Kanalda yepyeni bir içeriğe hoş geldiniz. Oyun podcast'i yapmaya karar verdim. Şu anda Spider Man Miles Morales oyununda en yüksek binaya tırmanmaya çalışıyoruz. Oyundaki tırmanma animasyonlarını beğendim. Ama bir şey canımı sıktı oyunda. Ee, mesela ağ atıp sağdan soldan bir yerden bir yere uçarken işte ağlarla. Sonra bir yere konmak istediğinizde karakter aşırı hızlı hareket ettiği için, hani oyunun animasyonları çok hızlı olduğu için bazen tutturamıyorsunuz inmek istediğiniz noktaları. Ama onun dışında gayet güzel olmuş. Şu an en yüksek binanın üzerindeyiz, görüyorsunuz zaten. Şimdi en yüksek binanın tepesinden aşağıya atlayıp böyle fanteziler deneyeceğiz. Gün batımı falan harika görünüyor. Şu an balerin şeklinde aşağıya atlıyoruz. En fazla kaç balerin yapmışız burada? dokuz X P kazanmışız. Evet, dediğim gibi oyunun animasyonları, atlama, uçma animasyonları, zaten dövüş animasyonları da hızlı. Yani güzel olmuş, çok iyi olmuş ama bir yerden bir yere uçtuktan sonra mesela yere konmak istediğimde, belirli bir noktaya konmak istediğimde tutturması sıkıntı oluyor. Bu videomuz böyleydi. Deneme amaçlı ilk podcast videomuz olabilir bu. Paylaştıktan sonra zaten direkt karşınızda olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Attempt to save face, Roxxon's board.